Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama elli gün hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar. elli gün bakın arkadaşlar, buna bunu yani şey yapıyorum, bir saat de olabilir bu video, bilmiyorum. Yani lütfen abone olun ya. Siz hiçbir şey kaybetmezsiniz ama ben çok şey kazanırım arkadaşlar. Siz bir şey de kazanmazsınız da. Neyse boşver arkadaşlar. Önemli olan benim abone olmam. Abone kazanmam. Bir de arkadaşlar abone ve beğen abone olanların iPhone on dört Pro Max olsun. Ab abone olmayanların çöpten telefon çöpten çöp tenekesinden gibi telefonun olsun. Beğenenlerin çok iyi bir tableti olsun. Beğenmeyenlerin dünyanın en kötü tableti olsun. Amin. Hadi devam. Arkadaşlar şimdi ben burada doğmadım, hayır. Ee, benim elli gün e, hayatta kalmam için ilk önce benim kılıç falan yapmam lazım. Sonra da kova yapacağım. Kovayla inişlerimi hafifletebilirim. Aşağı atlarken falan. Kendime ilk önce kılıç, balta, kazma falan yapacağım. Sonra madene gideceğim. Arkadaşlar çok az video atıyorum bu aralar. mister Beast, mister Beast dün falan attı. Dünden önceki gün falan. Dün bir de Galatasaray maçı vardı. He, onu izledim ben arkadaşlar. Galatasaray ezdi geçti. dört bir kazandı Galatasaray ya. Arkadaşlar onun ben oyun halini de çekecektim ama olmadı ya, yapamadım. on tane yaptım. on bir, on iki, tamam. Bu ilk gün arkadaşlar. İlk günde de ölürsem direktmen video bitecek. İlk günde ölürsem yani noob'ların noob'u olurum. Noob'ların noob'uyum zaten de. Hadi balta. Lan ben neden iki tane yaptım? Neyse devam. Yatak. Hmm. Başka bir şey yapmıyorum.
Şimdi ilk önce şu koyunları öldürelim. Öldü, tamam. Akşam olmasın. İlk geceyi atlatırız biz ya. Arkadaşlar ama ilk gecede benim et falan toplamam lazım. İlk önce şey yapacağım. Köpek evcilleştireceğim. Onun için ha kemik. Bir de iskelet öldürmem lazım. O yüzden taş, balta falan. Daha mağara bile bulamadım ya. Mağara burada var mı? Bu ne ya? Neyse. Şu baltanın yerine. İki leveliz. Arkadaşlar bir video atacağım sonra. Acayip izlenecek bakın. O sırada dört izlenir. Çok komik olmaz mı dört izlenirse? Hadi. dört dakikadır videodayız. Ve hala akşam olmadı. Nasıl olmadı lan? Neyse. Bir demir bulsam iyi olacak. Hı. Burası benim şimdilik evim olsun. Çok iyi ev değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yağmur yağarsa ölürüm. Donarım arkadaşlar ya. Donarsam da donmaktan ölürüm. Aa, hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu arada depremdeki lan mavi cihazının Minecraft'ın dünya ve ayarları bu cihazı kaydetmek için kullanabileceği alan neredeyse bitti. Yine yeni öğeleri kaybetmeye devam edilmek için edebilmek için ihtiyaç duymadığın öğeleri silme, silmek istemez misin? İstemem. Ya arkadaşlar bu ne ya?
Videonun daha başında. Yüzde kaçmış? Lan. Yüzde doksan dokuz bu yuha. Arkadaşlar ben bu videoyu sonra yaparım ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bekle. Ya hala doksan dokuz mu? sıfır gigabayt belki. Tamam çok. Hı. Arkadaşlar ben sonra bir videoyu yaparım. Başka telefondan görüşürüz. Bay bay. Yeter artık arkadaşlar ama videoyu beğenin, abone olun. Ve arkadaşlar videoyu ab- abone olmazsanız kanalıma yeni telefon alamayacağım. Ve alamazsam da ee, video atamayacağım. Kanal gidecek arkadaşlar. Videoyu beğenin arkadaşlar. Yok, beğen beğenmenize gerek yok. Ama beğenin de. A- en çok abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Lan.